İnsanları, akademi dünyasının değerli üyeleri, değerli misafirler, TÜBİTAK tarafından düzenlenen Deprem Araştırmaları Projeleri Konferansı'nda sizlerle bir araya gelmekten memnuniyet duyuyor. Hepinizi öncelikle saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Yaşadığımız depremler sonucunda vefat eden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet, tedavisi devam eden kardeşlerimize acil şifalar diliyorum. Maalesef altı Şubat gecesi büyük bir felaket yaşadık. Haberi alır almaz AFAD'a geçtik. Gün ağardıkça canımızı derinden yakan bir tabloyla karşı karşıya olduğumuz gerçeği ortaya çıktı. on bir il, yüz on bin kilometre karelik alanda etki oluşturan on dört milyon insanımızı doğrudan etkileyen bir felaketten bahsediyoruz. İnsanlık tarihinin kaydettiği en büyük deprem felaketlerinden birini yaşadık. Pek tabii bu büyüklük, bu kadar geniş bir alanda olması, milyonlarca insanımızı etkilemesi bizi sorumluluktan kurtarmıyor. Yakın tarihimizde Gölcük, Düzce, Van, Elazığ, İzmir depremlerini yaşadık. Türkiye aktif fay hatları üzerinde yer alıyor. Bu gerçeği kabul etmek, depremle yaşamayı öğrenmek zorundayız. Bunu gerçekleştirip kötü tabloyu tersine çevirebilecek ortak akla da, insan kaynağına da, sermayeye de, yani her türlü imkana da sahibiz. İşte bilim insanlarımız bugün burada. Neyi nasıl yapmamız gerektiğini söyleyecek uzmanlar bugün bu konferansta. Onun için bu konferans ve burada ortaya konacak fikirler Türkiye için çok önemli. Biz depremden hemen sonra proaktif bir yaklaşımla TÜBİTAK Doğal Afetler Odaklı Saha Çalışması Acil Destek Programı'nı devreye aldık. altmış bir farklı kurumdan yüz yirmi dört projeyi desteklemeye başladık. Türkiye'nin dört bir yanından beş yüz yetmiş yedi bilim insanı, jeofizikten lojistiğe kadar farklı alanlarda saha verisi topladı. Ayrıca bin bir yani bilimsel ve teknolojik araştırma projelerini destekleme programı kapsamında da deprem özel çağrısına çıkarak yetmiş dokuz proje teklifini desteklemeye başladık. İşte bugün bu projeleri tüm yönleriyle ele alacağız. Yapılan çalışmaların ve elde edilen sonuçların paylaşılması elbette çok değerli. Açılış konuşmalarının ardından Türkiye'nin deprem gerçeği tüm yönleriyle konuşulacak.
Tabii konu deprem riskini bertaraf etmek olunca birçok farklı disiplindeki araştırmalara değinmek gerekiyor. Nitekim konferans programına baktığımızda bu disiplinler arası yaklaşımı görebiliyoruz. Fay sistemi araştırmalarından yenilikçi inşaat modellerine, deprem mühendisliğinden dijital teknolojilere farklı başlıklar ele alınacak konular arasında yer alıyor. Tabii deprem sadece fiziksel yapıları etkilemiyor. Aynı zamanda sosyoekonomik, toplumsal ve çevresel etki ve yıkımlara da neden oluyor. Bu manada konferansın sonuçlarını en iyi şekilde analiz etmekte önemli bir görev olarak karşımıza çıkıyor. Pandemi sonrasında dijital teknolojilerin farklı alanlardaki uygulamalarının arttığını zaten biliyoruz. Yine baktığımızda dijital teknolojilerin kullanımının deprem riskini azaltmak için önemli fırsatlar sunduğunu da görebiliyoruz. Değerli bilim insanları, kıymetli misafirler, bilimle elde ettiğimiz çıktılar deprem riski altındaki ülkemizi güvenli hale getirmek için bize rehberlik edecek. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak biz bilimin ışığında üzerimize düşen görevleri yerine getirmekte kararlıyız. TÜBİTAK'la depremle ilgili bugüne kadar birçok adım attık. İzmir depreminden sonra TÜBİTAK eliyle sekiz deprem kayıt istasyonu ve beş adet hassas konum belirleme sistemi kurduk. Bu sistemler sayesinde önemli bilimsel çalışmalar yapıldı. Bornova Havzası'nın yapısal özellikleri ve geometrisiyle birlikte gömülü faylarını da görüntüledik. Sonuçları bilim dünyasıyla da paylaştık. Deprem araştırmalarına yönelik Türkiye Deprem Platformu'nu kurduk. Platform kapsamında tamamen ulusal kaynaklarla ülkemiz araştırmacıları ve kurumları tarafından gerçekleştirilen ilk Milli Deniz Araştırma Projesi'ni hayata geçirdik. Proje ile toplam iki bin üç yüz kilometre karelik sığ sismik veri toplandı ve deniz tabanını kesen tüm aktif faylar haritalandı. Bunların dışında son dönemde deprem araştırmaları başlıklı toplam bütçesi yüz elli milyon lira olan seksen ayrı projeyi de destekledik. Biliyorsunuz yaklaşık bir ay önce Türkiye Ulusal Risk Kalkanı modelini tartışmak üzere ülkemizin ve dünyanın önde gelen bilim insanlarıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetinde bir araya geldik. Devamında düzenlediğimiz toplantılar, afet riski altındaki bölgelerdeki güvenlik riski, risklerini değerlendirmek, ülkemiz adına hayati kararlar almak için önemli bir fırsat oluşturuyor. Bu ve benzeri toplantılar vesilesiyle elde edeceğimiz sinerji ve ortak akılla muhtemel afetlere karşı ülkemiz adına yol gösterici bir çerçeve çizeceğiz.
Deprem ya da iklim değişikliği sebebiyle tetiklenen başka bir afet korkusu olmadan vatandaşlarımızın huzurla yaşayabileceği şehirleri mutlaka inşa edeceğiz. Buna yürekten inanıyoruz ve bunu başarmak için her türlü bedeli ödemeye de hazırız. Sözü daha fazla uzatmak ve önemli konulardan bahsedecek hocalarımızın zamanından çalmak istemiyorum. Ancak çalışmalarımızın ve desteklerimizin kararlılıkla devam edeceği, devam edeceğini huzurunuzda tekrar ifade etmek istiyorum. Bu konferansın deprem araştırmaları alanında daha fazla işbirliği ve ortak çalışma için bir fırsat olmasını diliyor. TÜBİTAK'ın deprem araştırmaları projelerinde yer alan tüm bilim insanlarına teşekkür ediyor. Verimli bir konferans geçirmenizi temenni ediyorum. Kalın sağlıcakla.